Herkese merhaba, ben Merve. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün kapatıcılığı yüksek, performansından çok memnun kaldığım 5 ten ürünü anlatacağım. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup beni Instagram'dan takip ederseniz çok sevinirim. Uzatmadan videoya geçiyorum. Öncelikle ilk bahsedeceğim ürün bir BB krem. Skin Sensual'ın BB kremi. Günlük hayatta kullanmayı en sevdiğim BB krem olabilir. Kapatıcılığı yüksek. Ama ben bu tarz kapatıcılığı yüksek olan ürünleri günlük hayatta süngerle uyguluyorum. Kapatıcılık istediğimde daha böyle sık kıllı bir fırçayla uyguladığımda o istediğim pürüzsüz porselen efektini alabiliyorum. Bunun içerisinde vitamin C, arbutin gibi leke üzerinde çalışan içerikler de var. 50 ml'lik bir ambalajı var. Yazın medium, kışın ise light rengini kullanıyorum. YouTube'da özellikle bunu sürdüğümde soruluyor ten ürününüz nedir diye. Dediğim gibi Skin Sensual'ın BB kremi bir fondöten kadar kapatıcı. Bu tarz hem kapatıcı olsun hem BB krem içerikleriyle desteklensin istiyorsanız mutlaka bir bakmanızı önereceğim ürünlerden. İkincisi L'Oreal'in bu Infallible fondöteni. Siyah tüpte olanı 30 ml bir ürün. Bunun da kapatıcılığı gerçekten inanılmaz. Ama kuru ciltler bunu hiç sevmez. Yağlı ciltler bayılır. Pudrayla sabitlemeseniz bile benim cildimde gün boyu kalıcılığı gerçekten çok güzel. Ben çok beğenerek kullanıyorum. L'Oreal'in fondötenlerinde kapatıcı olarak en sevdiğim ürün Infallible olan bu versiyonu. Cildimin kuru olduğu günlerde bunu tercih etmiyorum ya da çok çok iyi nemlendirerek kullanıyorum. Hatta hafif nemli bir sünger kullanıyorum. Kapatıcılığını kat kat istediğim düzeye gelinceye kadar arttırıyorum. Ama bunu daha çok günlük değil, makyajımın daha uzun saatler dayanmasını istediğim, işte gece makyajlarında falan çok kullanırım ya da çalışırken işe gittiğimde hani tazeleme gerektirmesin, böyle gün boyu beni idare etsin dediğim zaman kullandığım bir ürün bu. Üçüncüsü Maybelline'in bu Super Stay serisinin Lumi Matte fondöteni. Bendeki rengi 118. Bunun da kapatıcılığını çok beğeniyorum. Modern mat diye tanımlanan saten bir bitişi var aslında bunun. Kapatıcılığı çok güzel. Genelde bu çok kapatıcı fondötenleri kuru ciltler çok sevmiyor. Ama bence bunu seveceğini düşünüyorum. Yine tabii ki bu tarz fondötenlerin hepsi altına güzel bir nemlendiriciyle uygulanmalı. Bu tarz ürünlerde kapatıcılık arttıkça alta nemlendirici sürme ihtiyacı açıkçası artıyor. Ben son zamanlarda bu trend olan bu görüntüyü çok seviyorum. Fondötenle daha yeni tanıştım. Dior'un bu stick fondöteni. Kapatıcılığı, kalıcılığı çok güzel. Kuru ciltlerin hiç sevmeyeceği bir yapısı var. Çünkü bana gelen yorumlarda bu fondötenin bende daha parlak, diğer videolarda daha mat durduğu ile ilgili birkaç bir yorum almıştım. Ben fondötenleri kullanmadan önce cildimi çok iyi nemlendirdiğim için bu tarz bir sorun yaşamadım. Zaten benim cildim kuru da değil. Dönem dönem kuruluk yaşadığım zamanlar oluyor ama benim cildim karma bir cilt.
O yüzden bu fondötenle benim cildim çok iyi anlaştı. Yapısı o kadar güzel ki, dağıtması o kadar kolay ki bendeki rengi 2,5N. Ben açıkçası uygulaması ve pratikliğine çok tav olmuştum ama sürdüğünüzde o birebirdeki etkisi çok hoşuma gidiyor. Bunun da kalıcılığı, kapatıcılığı çok iyi. 10-11 fondöten diyebilirim benim için. Peki kapatıcı fondöten denince bu fondötenlerin atası olan bir fondöten var. Tabii ki Estee Lauder'ın Double Wear'ı. Bendeki rengi 2N1. Yıllardır bitirip bitirip aldığım, kesinlikle bütün gün ya da bütün gece duruşuna hayran kaldığım, bütün gün cildimde kalacağına ve o kadar güzel kapatacağına emin olduğum bir fondöten ki o yüzden mutlaka benim fondöten çekmecemde Estee Lauder Double Wear mutlaka bulunur. En garanti gördüğüm, en kendimi güvende hissettiğim fondötenlerden bir tanesidir. Günlük hayatta ben bu tarz fondötenlerin hepsini süngerle uyguluyorum. Daha böyle kapatıcılık istediğimde, daha fazla o porselen görünümünü istediğimde bunu da yine sık kıllı kabuki bir fırçayla uyguluyorum. Ama inan ona bile gerek kalmıyor bu fondötende. Süngerle uyguladığınızda da gerçekten çok doğal bir kapatıcılığı var. Cildinize böyle bir filtre atmış gibi öyle bir efekti var ki bu beni gerçekten mest ediyor. En güvendiğim fondötenlerden bir tanesi. Her zaman fondöten çekmecemde. Yıllardır piyasada olan bir fondöten bu. Gerçekten popülerliğinden hiçbir şey kaybetmedi. Hatta son indirimlerde böyle %40 ve kuponlarla çok güzel rakamlara düştü. Yılbaşı indirimleri de başlar yakında. Bence buna mutlaka bir bakın. Bütçeye uygun bir şekilde seçmeye çalıştım fondötenleri. Bu 5 ten üründe gerçekten kalıcılığına hiçbir lafım yok. Tabii ki cildinizin bu ten ürünleriyle uyması çok önemli. Hatta yorumlarda da yazarsanız bilgi alışverişi olması adına kim hangisinden memnun kaldı, kullandı paylaşırsanız hepimiz için de faydalanacağımız bir şey olur. Benim kapatıcılık deyince elimin gittiği fondötenler, ten ürünleri bunlar açıkçası. Fiyatından bağımsız olarak hepsini çok seviyorum. Ama dediğim gibi işte kimini daha günlük kullanıyorum. Kimini daha gece ya da bütün gün kalmasını istiyorsam ona göre kullanıyorum. Biz kapatıcılık olarak değerlendirdik ama hepsinin kalıcılıkları da bence çok güzel. Yani şöyle, kalıcılık tabii birazcık cildin yapısından yapısına değişiyor. Ben çok fazla kalıcılık problemi yaşamıyorum. Ben kullandığım fondötenlerde genellikle cildimin o anki yapısına göre seçtiğim için kalıcılık problemi yaşamıyorum. Çünkü evet, benim cildim karma yağlı ama bizim biliyorsunuz kadınsal döngülerimizden dolayı böyle değişkenlik gösterebiliyor. Bazen bir bakıyorsunuz yağlı bir cildiniz var ama karma bir cildiniz var. Ama o gün kuru, o hafta kuru. Ona göre fondötenleri seçmeye çalışıyorum. Ya da illaki kuru yapıda bir fondöten kullanacaksam kullandığım nemlendiriciye çok dikkat ediyorum. Daha jel kıvamında değil de birazcık daha böyle yağlı nemlendiricilere gidiyor elim. O gün cildim çok yağlıysa sebumu dengeleyebilmek için o sebum dengeleyicilerden faydalanıyorum. İşte daha jel kıvamda nemlendiriciler kullanıyorum. Gibi gibi gibi. 5 ürünü benim için hem kapatıcılığı hem de kalıcılığı çok güzel. İndirimler ve kampanyalar değerlendirerek kapatıcı bir şeyler İstiyorsanız bu 5 ürüne mutlaka bakın. Dediğim gibi kullandıklarınız varsa cilt tipinizle birlikte yorumlarda yazarsanız hepimiz için bir bilgi alışverişi olur. Çok teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Videomu beğendiyseniz beğene tıklarsanız çok sevinirim. Hepinizi öpüyorum.